Gol! Gol gol gol! Evet, oradan buraya. Orta sahadan gol attı Deniz. Buraya da gelecek illa ki. Buraya da attık. Allah belanı versin hemen. Aa, yanlış atladım. Bu bize herhalde şans getiriyor. Yok, can veriyor. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. İlk videom bu Brawl Stars'ta ilk seriyi başlatıyoruz. Evet, daha fazla istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan abone olmayı unutmayın. Yanındaki çanı açın ve like atmayı unutmayın. Bu videoya arkadaşlar like patlaması istiyorum. Eğer 30 like gelirse bu videonun serisi gelecek. Bu Brawl Stars'ın serisi mükemmel patlayacak arkadaşlar. Devam için abone olun, like atın, yorum yapın, çan açın. Evet, hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle savaş topundayız, bakalım ne olacak. Abi şu an arkadaşlar 3000 kupayım. Bu 3000 kupayı tam 2 haftada getirdim. 2 haftada bir tane YouTuber dayım var. Ona da abone olabilirsiniz. Onunla birlikte oynaya oynaya buralara kadar geldim. Kara Joker TV arkadaşlar. Ona da abone olmak isteyenler aşağı linkten abone olabilir. Hadi abi. Tamam, buraya bıraktık. Şöyle atalım bakalım bir oku. Lan ne oluyor? Bak bu bize herhalde şans getiriyor. Yok, can veriyor. Biz burada duralım da millet burada can alıyor bak. Neyse. Hayır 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 hayır. Lan ne oluyor? Aa, arkadaşlar oyunda hile var. Niye dersiniz? İnternetin dibindeyken bile internet çekmiyor işareti değilse oyunda bakın ki hile vardır. Tamam mı? İnsanlar hile açıyordur artık. Mesela şu Max hile gibi geliyor bana. Geber lan. Ha, geberdi. Evet, ben aldım. Gol! Gol gol gol! Evet, oradan buraya. Orta sahadan gol attı Deniz. Ne oluyor lan? Öldük ya. Çok karıştı ortalık. No anti bizden. Tareti koymuş oraya, ama yanlış yere koymuş. Evet, birini öldürdük. Hadi. Öldü. Tamam. Topu bana ver, topu bana ver. At hadi. Atsana, ne bekliyorsun? Tamamdır. Yasin Baba gol attı. Ve maç bitti. Yasin Baba gol attı ve maçı bitirdik. Arkadaşlar bu şampiyonluk Brawl. Yani Brawl Stars şampiyonluk maçında oynadık. Devam diyeceğim.
Şöyle yapacağım. Dükkana gideceğim arkadaşlar. Dükkandan 600 yıldızlık ne varmış bakacağım. 170 şey varmış. Onlar başka bir şey ama. Ha, yıldız dükkanı. Ha, 2500'e kırmızı büyücü. Karanlık taraf Carol. O da 10.000'e. 250.000. Yok pardon 250.000 ya. 2500. Evet, burada taşlar falan var. Ben bir Poco'ya şeye basacağım. Güç puanı. Bir yükseltmemiz lazım onu. Yok ya, yanlış. Hepsine bir güç puanı basalım abi. Hepsi yükselsin. Arkadaşlar kutu açmak istiyorum da ama şey yok. Bakın Brawl Pass'a bakalım bir. Evet, buradayız. 35'te. Bundan sonra 10 taş gelecek. Sonra ilerleteceğim, direkt büyük kutu açacağım. Evet, oynayalım. Daha fazla Brawl Stars videosunun serisini istiyorsanız aşağıdan abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
Live strong as the mountains.
Evet, başlar başlamak ölmek.
Only new beginnings.
Yanlış söyledim. Başlar başlamak ölmek bizim işimiz.
I fight for my ancestors.
Heyecandan her şeyi unutan ben. Lan gel buraya gel. Topalı kaçıyor. Olamaz, karanlık. Çok karanlık, göremiyorum. Koy abi buraya. Lan oğlum koyduğum gibi öldü lan.
Only new beginnings.
Of ya. Keşke daha önce doğsaydım.
I fight for my ancestors.
Koy topu oraya. Lan o nereden geldi ya? Ya bomba gelmiş. Adama bak sen ya. Lan salaklar ne yapıyorsunuz? Ya orada bekliyor ya. Böyle bir şey yok ya. Yenildik. Ya oho.
Ancestors.
Savaşlardan yükseltme gelmiş. Yani Brock'u yükselt.
It's time to level up. You got wrecked.
Şimdi arkadaşlar ne kaldı? Hayır, Rosa'yı yükselteceğiz bir.
Ready for composting.
Şimdi biz neyle oynayalım? 17 karakterimiz var. El Primo. El Primo olayı oynayacağım arkadaşlar. El Primo güzel. Bakın El Primo'nun neyi var? Özel güç olarak.
El Primo!
Evet. Öldüm. Aa, kaldım. Ne oluyor lan?
Where will I put my friend?
Hadi hadi. Oha. Lan ne oluyor? Adama bak sen. Bir vuruyor orada kaldırıyor bizi. Gel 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 gel. Bana ver topu, bana ver. Lan bana versene topu ya. Aha, yanlış attık, dur. Yanlış attık, yanlış.
El Primo!
Yakında düşman yok diyor. Yakında düşman mı olmuş lazım? Oha! RX Rox.
Showtime.
Nasıl isim lan o RX Rox diye?
My Gloria!
Arkadaşlar lan ya maç bitti ya. Olamaz. Sinirlendim. Ya bitti ya. Gelecek sefere iyi şanslar. Ya yok böyle bir şey ya. Neyse. Biz gene savaş topuna devam. Aynen El Primo ile devam. El Primo. Arkadaşlar burada en sevdiğim birinci sırada El Primo var. El Primo'yu çok severim. Brawl Stars'ın efsanevi oyuncularından birisidir. El Primo. Ölme ölme ölme. Ho ben gol attım. Yes. <laughs> Hiçbir şey yapamadılar. Arrrr. Şimdi nereye atlasak? Ho, Muhammed Gamer gol attı. Çok iyi. Kazandık. Aha ben de attım. Bana vermesi lazım yıldız oyuncuyu. Evet. Şimdi arkadaşlar görevlere bakacağım, pardon. Görevleri yapmamız lazım. Oradan bize şey geliyor. Mesela dur. Bölüm tamamla diyor. El Primo değil bak. Burada bowl oynayacağım ben. Şimdi boss oynayacağız arkadaşlar. Boss'ta nasıl bir iş çıkaracağız bilmiyorum. Çünkü usta seviyesine geldim. Dediğim gibi Karacater TV'den dayımla usta seviyesine geldik. Görüyorsunuz sol taraf, aşağı tarafta usta yazıyor. Yani bayağı şey zor. Bir de boss sinirleniyor ya. Adamı böyle yiyecek sanki. Yiyor zaten. Hadi ya. Oho. Yarısı gitti zaten ellerin. Dur bunu kendime çekeceğim. Gel. Gel. Gel lan. Yanıma gel gel. Lan buraya gelsene. Bana bak ya. Şuraya da gelecek illa ki. Buraya da attık. Allah belanı versin hemen. Aa yanlış atladık. Allah belanı. Yürü git lan. Abi ölmemem lazım benim. Lan can da olmuyor ki.
Hadi. Aha öldüm.
Fight for peace.
Arkadaşlar Brawl Stars'ta gördüğünüz gibi böyle boss savaşı var. Süper şehir saldırısında bu dinozorlar savaşıyor. Biz de burada yenildik tabii ki. 3210 kupayla ilerleyeceğiz. Bakalım. Dynamic'le oynayayım bir kere. Baksana abi ya, 3 kişiye tek dalıyor adam. Yerle bir ediyor hatta. Öyle abi. Bak şu adam iyi bak, zehirliyor hatta. Pro 77. Geber artık. Aa, yanlış yere attık. İmdat, bana saldırıyor. Olamaz. Kendi kendime patlattım. Ya kendi kendime. Lan yürü git. Koş köpek. Usta seviyede çok zor. Yenilemiyor adam ya. Adama bak nasıl yiyor yiyor hepsini. Bitiremedi daha. Lan ne doymaz karnın varmış senin. Şehri alabora etti ya. Hadi. Allah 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 Allah. Lan nereye atıyorsun? Bizim karakter mal gibi atıyor her yere. Ho, arkadan patlat. Hadi lan öl artık. Adamın daha 16.000 canı var ya. Ya yedi ki adam, şuna bak. Hoş köpek. İte bak sen. Arkadaşlar. Buradan Supercell buradan arkadaşlar ben Supercell'e sesleniyorum. Abicim bu oyunu böyle çok zor yapmayın. Baksana abi, boss'a bak sen. Patlamıyor artık abi, bu ne ya? Bir de usta seviyede daha henüz şey yok yani. Bunu yenecek karakter yok yani. Yani ne yapak, biz de böyle hile mi açalım? Yani açmıyorum da. Hile mi açalım yani oyunda? Neyse. Biz yine buradan ne alalım? Daha açılacak bunlar var arkadaşlar. Tik atacağım, ondan sonra 8 bit gelecek. Biz arkadaşlar buradan ne oynayayım? Bu kalsın mı yoksa
Let your spirit soar.
Boyle oynayacağım.
I am guided by the spirits.
Bunu da oynamayacağız ama.
Ha, bunu da oynayamıyoruz. Ha, baksana abi. Bunları böyle zaferleri tamamlayanlar buna geçiyor. Buna geçiyor falan filan. Sonra ödül avında şampiyon olanlar 1000 şey alıyor. Biz çift hesaplaşma açtım. Orada oynayacağız. Bakalım neler olacak. Hep birlikte göreceğiz.
Live strong as the mountains.
Adama bak, geber. Tamam, öldü. Barley'i indirelim bir aşağı. Gel bakayım Barley. Aa, arıymış lan o. Ha, seni gördüm, oradasın. Nereye kaçtı lan bu? Dur. Şarjör dolsun bir. Aa, arkadaşı geldi. Kaç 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 kaç. Oha oha oha. Şuraya atalım be abi üç şişeyi. Mayına gelsinler. Aha. Canı az lan onun. Hadi hadi. Abi ölmen eksikti ya senin de. Yürü git lan peşimden. Abi sapık gibi dolaşıyor arkamda ya. Gel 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 aşağı gel, aşağı gel. Şöyle gideceğim arkadaşlar. Bu arada müzik neden yok derseniz müziğin sesini kapattım. Daha iyi oluyor böyle. Aha, adam gördüm. Boş köpek. Baba, oha, bu nasıl attılar o kadar? Lan bu nereden çıktı?
The spirits are calling my name.
Ya böyle bir şey yok ya. Hile ya. Ama olsun, ikinci olduk. Artı 7.
I fight for my ancestors.
3217 kupayla ya. Evet, ilerlemeye devam ediyoruz. Arkadaşlar bir tane daha atalım. Çift hesaplaşma.
Live strong as the mountains.
Rico. Rico ile oynuyoruz. Yani takım arkadaşımız Rico. Bende Bo var. Bakalım o da yapacak mı aynısını? Yapmadı. Evet, orada adam gördük. El Primo. Şu El Primo'yu bir indirirsek en iyi ikili diyebilirim. Sen alttan ben üstten. Nereye gidiyorsun? Oo, adam o arkadaş oldu.
Al Primo. Ay, öldürecek bizi.
Fly like an eagle.
Pat. Patla lan. Aa, ben onu öldürdüm, o beni öldürdü. Artı 3. Kötü ya. Arkadaşlar da onun.
Live strong as the mountains.
Evet arkadaşlar, Brawl Stars videosu böyleydi. Daha fazla istiyorsanız aşağıdan abone olmayı ve videomu beğendiyseniz like atmayı. Bu videoya arkadaşlar like patlaması atalım. Eğer bu video tam 30 like gelirse Brawl Stars'ın yeni bölümü gelecek arkadaşlar. Evet, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.